Burada mıydınız o gün?
Evet, buradaydım.
Nasıldı, anlatır mısınız?
Zaten o şokla hiçbir şey anlayamadım. Buradan bir sel geldi böyle. Şu ağacı görüyorsunuz zaten. Yaklaşık 5 ton. Annemle babam evde mahsur kaldılar. Sel zaten bu taşları getirdi. Annemle babam 4 metreden atladılar aşağı. Annem zaten zarar gördü. Şu anda yatıyor yatakta. Ev nasıl oldu bilmiyorum ama hani canımızı zor kurtardık abi.
Ne zararınız var evde?
Ne zararımız var? Kullanılamaz halde ev. Yani yer olarak komple kaymış, kullanılamaz şeklinde söylentiler vardı. Biz şimdi mağduruz, evimize giremiyoruz. Buradan aşağı amcamların yerleri falan uçuk. Gördüğünüz gibi şu karşıki yol aşağı inmiş ana yola. Şimdi yarın öbür gün yağmur var diyorlar. Yarın da yağmur yağarsa, burası uçarsa burası komple gidecek. Zaten bu posu görüyorsunuz. Burası büyük bir ihtimal uçacak. Allah korusun.
Şu an nerede kalıyorsunuz?
Biz şu anda dışarıda kalıyoruz yani. Biz şu anda evimize giremiyoruz. Eve girişimiz yok yani. Evin içi zaten balçık dolu, çamur dolu. Bu ağaç zaten buraya gelip şu bugün çekti bu kraylar. Bu ağaç eğer şu yan şeklinde bu cevize takılmasa bu ağaç eve girecekti. Ev komple gidecekti ve annem babam içindeydi. Allah korudu bu şekilde. Yani çok yani şeyiz yani. Durumumuz işler acısı. Allah'tan cana bir şey olmadı. Gelen mala geldi. Hiç önemli değil mal ama bizim de hani en azından bizim de şeyimiz belli olsun yani. Ne yapacağımız, ne yapacağımız. Biz sokakta kalacak halimiz yok yani abi.
Tamam.
Size yer gösterilmedi mi?
Bize şu anlık daha yer gösterilmedi ve şu anda bizim köyümüzün
Kalmak için bir yer gösterilmedi mi?
hayır, bir yer gösterilmedi. Ayrıyetten bir de şöyle bir şey var. Bizim yani oturacağımız yer belli ama şu anda bize denilen şey gelecekler, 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 gelen yok, giden yok. Ayrıyetten de bizim şimdi şu andaki şeyimiz gördüğünüz gibi opsiyonumuz bizim işler acısı. Mahallemizin
Bura biraz şey kaldı, ha, yetim kaldı.
yetim kaldı. Ha, konuş abi, konuş.
Öbür taraflar öne çıktı. Öbür taraflar öne çıktı.
Yetim kaldı. Adı bile geçmiyor mahalle olmuş.
Ya dümdüz olmuş. Ne oluyor?
Abi
Herkes oraya gidiyor bu sefer.
bak şimdi abi burası bak.
Anladın mı? 400 tane ev var seninki.
Ha.
Kaç metre bakalım?
Şimdi nasıl duralım? Evim arkası, önü yani yan taraf evim. Buradan kaydık mı gittik. Sade burası değil. Bura bir kaydı mı ta dereye inecek abi. Bizim karşıda tarlalarımız balçık olmuş dere.
Ha, bir de annen mi yaşıyor? Annesi. Bir tek annen, üçünüz değil mi? Annen.